Selam arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft'ta Survival Mod'da dördüncü bölümdeyiz arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Bugün arkadaşlar diğer bölümde olduğu gibi arkadaşlar yeni bir maden keşfetmiştik. Dedim onu başka bir videoda gideriz. Oraya gireceğiz arkadaşlar. O videoda şuradan ulaşabilirsiniz. Birazdan kartlarda çıkacaktır zaten. Arkadaşlar şimdi o lavın olduğu bir maden vardı ya geçen bölümde gördüğümüz. Şimdi oraya gideceğiz arkadaşlar, bakalım neler keşfedeceğiz. Bakalım bizi neler bekliyor arkadaşlar. Ha, et almadık, pardon. Özür dilerim. Çok pardon arkadaşlar. Şuradan hemen eti alayım arkadaşlar. Şu on üç alanı alalım. Tamam arkadaşlar. Hazırız. Bismillah. Meşalemizi alalım arkadaşlar. Arkadaşlar kanala abone olup videolara like atmayı unutmayın. Diğer videolar için de bildirim zilini açabilirsiniz. Şu an buyur zombi. Gel bir gel. Gel ne? Vay. Ya bir zombiyle uğraşıyoruz ya. Arkadaşlar bakalım o maden neredeydi? Şurada bir yerdeydi hatırladığıma göre. Evet buradaydı, evet. Evet arkadaşlar buraydı. Şöyle bir meşaleyle başlayalım. Bismillah. Şu an sizlerle beraber maden keşfediyoruz. Arkadaşlar dediğim gibi burada ben lavı kapattım. Aşağı falan bakalım bir şeyler çıkabilir. İşte keşfedilmeyi bekleyen yerler arkadaşlar. Şu an keşfediyoruz. Bu kadar mı? Ciddi misin? Bu kadar ama neyse biz şu demirleri toplayalım arkadaşlar. Tamam arkadaşlar demirleri aldık. Şimdi şuradan çıkalım. Bir de diğer tarafa bakalım. Ya heyecanlandık arkadaşlar ya. Boş yere heyecanlandık ya. Bizim geçen bölümdeki madenimiz var ya, oraymış. Şu sulardan nefret ediyorum. Yavaş yavaş inelim arkadaşlar. Şuraları bir kıralım.
Şu sudan aşağı iniyorum arkadaşlar. O arkadaşlar son can. Arkadaşlar can yarım. Canım çok az var arkadaşlar, inşallah gelmez peşimizden. Can haydi arkadaşlar, yine canımız ya. Şu can sıkıntısını bir türlü çözemedik ya. Kendimize zırhlı yapmamız lazım arkadaşlar. Arkadaşlar peşimizden geliyor Creeper da burada. Canımız olsun arkadaşlar, şu an etrafıma bakıyorum. Çok sıkıntılıydı arkadaşlar. Arkadaşlar şu madende arkadaşlar derinlere ineceğiz sizlerle birlikte. Bu madende olmuş olabilecek her şeyi bekliyorum arkadaşlar. Şimdi bir yer bulacağız sizlerle beraber derine kalacağız. Orhan senin var ya ben. Gel lan buraya. Buraya gel lan. Gel gel gel. Bir tane daha vurma bana. Vurma vurma ya. Nerede doğduk ha? Evimizde. Şuradan gel. Her şeyimiz orada kaldı arkadaşlar. Şimdilik bir, bir yatalım. Sabah olsun tekrar madene. Burada bir şeyimiz var mı arkadaşlar? Şu yayları alalım. Her şeyimiz de orada kaldı ya. Tüh. Şuradan kömür alalım arkadaşlar. Demir dur. Demir de alalım. Yeter lan. Arkadaşlar bu sefer bu sefer daha farklı gideceğim oraya. Şuradan bloklarımızı alalım arkadaşlar. Ağacımız da bayağı az kaldı. Önce bir biraz çubuk yapalım. Yeterli. Şunları koy buraya şimdi. Ee, ne yapacaktık? Ha. Sonra arkadaşlar şöyle demir kazma yapalım iki tane. Tamamdır arkadaşlar. Şunları da buraya koyalım. Şunları da buraya koy. Ha, kılıç arkadaşlar. Demir kılıç yapalım. Ah, kürek oldu.
Şuradan da iki tane kılıç. Tamam arkadaşlar, artık gidiyoruz. Ha, meşale de var. Pardon, özür dilerim. Heyecanlandırdım sizi. Şöyle. Yeterli. Şimdi her şeyimizi arkadaşlar sandıklarımıza koyalım şuradan. Çubuğumuzu koyalım. Bloğumuzu koyalım. Şunu gelince düzenleriz zaten arkadaşlar, sıkıntı yok. Haydi bismillah. Gidip arkadaşlar biraz maden toplayıp geleceğim. Patla sen orada. Biz madene gidelim arkadaşlar. Bizi son anda öldürdü ya, çok moralim bozuldu. Ya bir çık bir çık ya. Şöyle hızlıca madene gidelim arkadaşlar. Şu... Şurada demir var, hemen demirleri alayım. Şu demirleri aldıktan sonra arkadaşlar devam edelim yolumuza. Evet, demirleri aldık hemen. Hemen madenimize devam edelim arkadaşlar. Gördüğümüzü toplayacağız. Gördüğümüzü toplayacağız arkadaşlar. Şuradan kömürü alalım. Kömürleri toplayalım. Bayağı bir kömür çıktı arkadaşlar. Kömür çıktığında zaten arkadaşlar bitmiyor. Minecraft oynayanlar biliyordur. Şöyle bir meşale atalım. Korktum arkadaşlar meşaleyi almadım diye. Şu madenlerdeki korkunç sesler beni bayağı tedirgin ediyor. Şu kömürleri toplayıp madenimize devam edelim. Şöyle buradan çıkalım. Diğer taraftan arkadaşlar hızlıca gidelim. İşte şuradan hızlıca bir gidelim. Biliyorsunuz burada uyumuştuk arkadaşlar. Buraya gelmiş miydim? Ha, şuradan gidelim.
Oo, yeni yer. Yeni yer mi arkadaşlar? Yine mi? Yine yeni yerler mi keşfediyoruz? Arkadaşlar ben size bir şey diyeyim mi? Labirent bitmiyor arkadaşlar. Bu maden değil, labirent arkadaşlar. Arkadaşlar biz şu an geziyoruz ama bakalım evi bulabilecek miyiz? Madenden çıkış bulabilecek miyiz? Şöyle demirleri alalım. İnşallah her şeyimi yine burada bırakmam arkadaşlar. Al bunları, haydi çık çık çık. Oh be. Arkadaşlar sonunda suyu kestik. İniyorum arkadaşlar şu an aşağı. Bu su kesilmedi mi? Bu su nereden çıkıyor ki acaba? Neredesin zombi? Şunu, şunun da çıkış yerini kapatabilsek. Neyse arkadaşlar biz gidelim. Gidelim, her şeyi toplayıp gidiyoruz arkadaşlar. Kimseye bulaşmayacağız. Şu an madeni keşfetmeye değil, her şeyi toplamaya geldik arkadaşlar. Öncelikle şuradan toplayalım. Creeper hiç sırası değil. Ha, sen gelemiyorsun, tamam. Devam ki o zaman. <clears throat> Şöyle şöyle bakıyorum. Her yeri gezeceğiz. Şurada biraz daha demir var. Demirlere bakışlar evimize gideceğiz. Olay bu. Ha, buraya gelmişik arkadaşlar. Ya şuradan kassam mı?
Bir şeyler çıkacak diye umuyorum ama. Bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar şu maden sevdam bitmiyor. Şurada bir lav var. Arkadaşlar bence çıkıp eve gidelim. Artık biraz maden ara verelim arkadaşlar. Bir şeyler toplaya toplaya gidelim. Sonra madene ara verelim. Sonra arkadaşlar çiftlik falan yaparız kendimize. Bahçe falan yaparız. İnşallah evimize gidebilirsek. Şuradan bir çıkabilsem. Şu demirleri de toplayalım arkadaşlar. Arkadaşlar dediğim gibi diğer bölümde çiftlik falan yapacağız kendimize, bahçe falan. Etrafı güzelleştiririm ben. Diğer videodan haberdar olmak için kanala abone olup videoya like atmayı, bir de arkadaşlar bildirim zilini açmayı unutmayın. Çünkü diğer bölüm bence güzel olacak. Hayvanları getireceğiz arkadaşlar. Oo. Arkadaşlar bir şey değil mi? Bu maden bitmiyor. İmkansız arkadaşlar, bu maden bitmiyor. Şöyle arkadaşlar demirleri toplayayım ben. Arkadaşlar dediğim gibi kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Videoyu burada bitireceğim arkadaşlar. Birazdan şunları topladıktan sonra. Biliyorum arkadaşlar bayağı sıkıcı geçti bu bölüm. Heyecan yaşayamadık. Ama diğer bölümde arkadaşlar bahçemizi kuracağız. Kendimize yiyecek bir şeyler yapacağız arkadaşlar. Hay hayvan öldürerek olmaz. Bu böyle devam etmez. Bahçemizi kuracağız. Kendimize arkadaşlar yemek e, üreteceğiz. E, şimdilik videonun sonuna geldik. Daha fazla böyle video için kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Şimdilik görüşürüz. Hoşça kalın.